Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz ama ben bugün Game Mode birdeyim. Eğleneceğiz bugün. Evet arkadaşlar, ben skinimi değiştirdim. Ee, biraz farklı bir skin. Herobrine insan karışımı bir skin. Arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesler falan gelebilir. Sürümü falan yenilemiştim, hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar o sürümde yeni gelen şeyler bunlar. Arkadaşlar sürüme ee, bir dakika arkadaşlar, ben sürüme bakıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şurada görüyorsunuz bir nokta beş nokta altı arkadaşlar. Şimdi serverımıza girelim. Arkadaşlar gelince geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Birazcık kasacak. Kasmıyor. Bir dakika. Kasmayı dursun. Şöyle. Şey yüklendiği için map. Az evvelki map ama yükleniyor arkadaşlar. Bilmiyorum sebebini. Arkadaşlar işte ne şeyini gösterecek. Şu gelmiş mesela. Ok gelmiş. Bize kalkan geleceği söyleniyordu ama yok. Arkadaşlar bundan bize yeter. Bu gelmiş mesela. Şu zombi gelmiş, bir dakika. Şu, şu gelmiş. Şu, şu gelmiş. Göstereceğim teker teker. Bakalım bu gelmiş. Bitti mi? Ne lan? Skeleton, ha, bitirmişler. Arkadaşlar kusura bakmayın, belki bilmiyorsunuz ne yapmışım. Ses belki. Bu kadar. Şunları göstereceğim. Arkadaşlar bu neymiş ismi? Husk. Spawn Husk. Arkadaşlar bu zombi ya. Zombi horse yani at. Zombi. Sarsımızda küçük bebek at çıktı. Arkadaşlar iskelet at. Minecraft'ta bunları e, Minecraft P'den bilgisayarda oynarsanız bunları komutla çağırabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakalım bu neydi? Neydi bu ya? Wither diyor ama. He şu. Ama bu daha gelişmiş hali arkadaşlar. Görüyorsunuz daha hızlı koşuyor. Bir de e, daha da büyük. Şey yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Bakayım. Daha da büyük galiba arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Şöyle bir şey görüyorsunuz. Abi senin yanında niye biz küçük kalıyoruz? Arkadaşlar bir de at geldi şöyle.
Şuradan biraz sonra uzaklaşacağım. Arkadaşlar şöyle at geldi. Ama binebiliyorsunuz ama ben binmeyeceğim şu an. Bir tane videomda binmiştik, hatırlarsınız. Arkadaşlar bir dahaki videolarım bir tane videom şarkı olacak. Şarkı sadece şarkı. Yani konuşmayacağım. Ee, buradan gidecek. Evet. <laughs> Arkadaşlar eğer geldi. Deri geldi. Minecraft, Minecraft şeyinde olmayan e, ger gerçek mi ya? Bu da gerçek de şey Minecraft'ın bilgisayarda oynandığı şey gelmedi. E, bilgisayarda olan şey geldi. Ay, gelmedi. Bilgisayar bu yok bilgisayarda. Deri şey yok. Sadece demir, altın ve elmas var arkadaşlar. Şunlar şöyle türler işte görüyorsunuz. Şunlar geldi. Name tag geldi. Şş, hmm. Tanıtım videosu olacak arkadaşlar bu. Zaten ikinci bölüm tanıtım videosu. Şey, şu ismi neydi? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. İsmi aklıma gelmiyor. Ateş topu geldi arkadaşlar. Gazdan fırlattı. Ee, başka da bir şey gelmedi. Şu piston geldi. Ee, işte öyle öyle. Öyle. Çok şey gösteremeyeceğim arkadaşlar. Zaten bitti diyebiliriz. Ee, başka bir şey gelmiş mi? Evet arkadaşlar şu geldi. Göstermeyi unuttuğum bir şey. Havuçlu olta geldi arkadaşlar. Bakalım başka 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 başka. Ne vereyim efendime bakalım. Arkadaşlar bu kadar galiba. Herhalde bu kadar. Bakalım da herhalde. Galiba şundan mı geldi bilmiyorum ama. Ama bence gelmedi. Arkadaşlar şöyle bir şey e, böyle bir bakış açısı bakış, of bakış açısı geldi. Şöyle de bir dakika ayarları göstereyim. Evet arkadaşlar şöyle de şöyle de bir yer geldi böyle. Activisions, onu dokunmayacağım, ne olduğunu bilmediğim için. Game menüye dönelim. Hemen. Burada bir şey var lan. Bu ne? Boş ver. Arkadaşlar işte böyle. Hatta bunların iskeletisi çok nadir çıkmıyor. Çok nadir çıkıyor arkadaşlar bu iskeletisi. Ee, hatırlayacağınız üzere bir nokta beş nokta altı idi. Hmm, onu yüklersiniz işte bunlar var arkadaşlar. Görürsünüz bunları. Hem de iskeletin boyu daha büyük. Ama hata verebiliyor yani. Ben de hata verdi ama ben yükledim.
Arkadaşlar cihazınıza zarar verebilir diyor ama ama Google Play Store'dan ücretli oluyor. Şeyden de ücretsiz oluyor ama ücretli yüklüyorsunuz yine. Çok iyi bir oyun. Minecraft Pocket Edition bir bir nokta beş nokta altı sürümü çok iyi. Arkadaşlar şöyle işte verelim. Çok iyi. Yani yüklemenizi tavsiye ederim. Cihazınıza zarar verebilir diyor ama siz yine tamam tamam deyin. E, dosya oluştur derse dosya oluşturun arkadaşlar bir tane. Sonra oradan işte yüklersiniz Minecraft. Yer aç diyorsa şey yükleyin. Ben de yer aç diyordu. Şu kıramıyorum. Niye lan? Arkadaşlar ben de yer aç diyordu. Ben açtım. Sonra yükledim işte bunu. Hani yükleyin, çok güzel bir şey olmuş. Eklemeler olmuş yani. Çok güzel eklemeler var yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle de Kasa mı bilmiyorum. Ben yıkamadık ha. Evet arkadaşlar T N T patlattık. Bakalım ne kadar patlatmış. Hatırlayacağınız üzere bir tane e, arkadaşımla çektiğim video vardı. E, onu yayınlamıştım. Uf, kömür çıktı var ya şimdi Game bir, Game sıfır olsam nasıl olurdu? Arkadaşlar bir tane arkadaşımla video yayınlamıştık. Orada bir tane T N T, ay T N T diyorum. E, gizem vardı orada. Çok güzeldi. Falan böyle. Çok iyi bir gizemdi arkadaşlar. Görmediğiniz gördüğünüz e, çok iyiydi. Yani. Of, çok iyiydi ya. Orada var ya biz korktuk arkadaşlar. Orada işte ne yaptığımızı bilmedik. Şaşırdık falan böyle. Korktuk orada işte arkadaş. Bu ne? Arkadaşlar orada korktuk. Çok fena korktuk arkadaşlar orada. Bu ne ya? Arkadaşlar şunu da göstermeyi unutmuşum galiba. Minecraft'ta böyle bir şey yok ki. Bilmem ama göstereceğim. Ne yapıyor bu? Su koyuyor. Ha. Ha arkadaşlar bildiğimiz su bu. Şöyle cıbı cıbı yapabilirsiniz. Cıbı cıbı yapmayın. Şöyle işte su şeyi oluşturabilirsiniz şöyle. Allah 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 Allah, ne oluyor lan? Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Çok iyi bir şey. Oha. Arkadaşlar galiba bu tsunami gibi bir şey. Sudan daha öte bu. İçine giriyorum. Arkadaşlar tsunami gibi bir şey bu galiba. Çünkü çok iyi bir şey.
Yatalım, sabah olsun ve videomuzun sonuna gelelim. Çünkü yani yeter ya. Videomuzun sonuna gelelim artık yani. Tamam, açalım, sabah olsun. Ay, arkadaşlar sesim çıkmadıysa kusura bakmayın yani. Ee, videoda e, yapacak bir şeyim yok. Kulaklık alacağız. Yani yapacağız yapacağız yapacağız. Bittik. Arkadaşlar göz Tamam yokmuş. Ben de dedim. Herobrine'in gözüm olur ya. Falan diyorum öyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsine seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.